İyi günler. Kusma refleksini kullanıyoruz. İlk olarak el yükselt, el yükseltme durumunu Türkiye ve devleti hediye eden Özgür Özel'in sözlerini kusuyoruz. Bahçeli'nin P K K başının mecliste konuşmaya davet etmesini kusuyoruz. Lübnanlılara sınırların açıldığını, Almanya'nın beğenmediği göçmenlerin yurdumuza gelmesi için gözlerini devire devire flört eden Almanya Başbakanı ile Türk milleti aleyhine yapılan anlaşmaları kusuyoruz. Alışmıyoruz, hazmetmiyoruz. Eskisi gibi sindiremiyoruz, sindirmiyoruz. İkinci şıkkı kullanıyoruz. Kusma refleksimizi kullanıyoruz. Kumar jargonu, el yükseltme, el yükseltme sözü. Kumar oynayan hep kaybeder. Her zaman kasa kazanır. Bunu unutmayın. Türkiye'yi kumar masası gibi gören muhalefet partisi başkanının sol baş yanında S I A ajanı yedi yüz beş Sezgin Tanrıkulu var. Konuşma kürsüsünde hemen arkasında. Satranç tahtasını dünya yüzeyi olarak tanımlayanlar kimler? Masonlar, Illuminaticiler, C I A ve A B D. Kurucu babalar. Türk milletini kör sananları kusuyoruz. Türk milletini sağır sananları kusuyoruz. İllet, zillet, soysuz, sürtük, çürük, sefil, terörist, gerizekalı, haysiyet fukarası, zavallı, gafil, eşkıya, siyasi eşkıya, haysiyetsiz, onursuz, sanatçı, sanatçı müsveddesi, edep fukarası, ahlaksız, haysiyet celladı, kan emici, kin ve nefret söylemlerini hazmedemedik Türk milletine söylenen. Kusma hakkımızı kullanıyoruz. Kusma refleksimizi kullanıyoruz. M H P başının kürsülere çıkıp çıkıp işine gelmediği zamanlarda Türk milletine ağır hakaret ve tehdit içeren milleti kürsüden, millete kürsüden nefretle bağırmasını ve dili ara, ve zihniyle dili arasındaki irtibatsızlığı neyin işaret ettiğini bilemiyoruz. Bir felç mi geçirdiğini de henüz duymadık.
Bir, Türkiye devasa bir musibetin tesirindedir. Bu musibet nedir? Bize açıklasın. Bunlar içimize sızmış Bizans devşirmeleridir. Bunlar kimlerdir? Buna karşı siz kimsiniz? Bunu açıklasın. Bunlar aramızdaki ayrık otlarıdır. Bu ayrık otlarının kim olduğunu açıklasın. Deprem için, deprem için, güneydeki deprem için suçlu olay yerine döndü. kırk bin ölü var, tek istifa yok. Milletin parasıyla millete bağış diyen gazeteciler için saydırdığı hakaretler, yakası açılmadık küfürler say say bitmez. Bunları hazmetmiyoruz, yutmuyoruz. Midemiz kaldırmıyor, kusuyoruz. Kitabın ortasından okuyan parti başkanı, size o kitapları kim gönderdi? Kitapları kim yazdı? Ortasından okuyarak ortasına kadar gelmişsiniz. Kargolar kitapları size evlere taşımış. Kimse görmemiş. Alıp okumuşsunuz. Şimdi ortasından millete söylüyorsunuz. Kitabın sonunda ne yazıyor? Bize açıklayın. Kitabın ortasına kadar neler yazıyordu, neler okudunuz? Onları açıklayın. Şiştik. Bir daha kusacağız. Yutmadık. Boğazımıza dizildi. Yumruk yumruk. Hazmedemiyoruz. Sindiremiyoruz. Kusma, kusma refleksimizi kullanıyoruz. Türk milleti olarak kusuyoruz, kusuyoruz, kusuyoruz.